Merhabalar, kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Son dakika. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in güzel başlayan gecesi kötü bitti. Barış tutuklandı. Tüm detaylar haberimde. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Bu son dakika haberi medyayı şok etti. Uzun süredir gündemde olan ve hareketleri yakından takip edilen Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, romantik bir akşam geçirmek için dışarı çıktı, ancak gece beklenmedik bir şekilde sona erdi. Çiftin özel bir etkinliğe katılmasının ardından başlayan gerginlik kontrolden çıktı. Ve Barış Baktaş'ın tutuklandığı söylentisi, perde arkasındaki medyayı şok etmeye yetti. Akşamı birlikte geçirmek isteyen çift, yakın arkadaşlarıyla bir gece kulübüne gitmeden önce romantik bir akşam yemeği yedi. Başlangıçta oldukça neşeli ve mutluluk saçan çift, masalarında kahkahalarla güldü. Ancak ilerleyen saatlerde atmosferin bir anda değiştiği söyleniyor. Görgü tanıklarının ifadesine göre, Barış'ın aşırı korumacı tavrı ve etrafındakilerin ilgisinden rahatsız olması nedeniyle aralarında tartışma çıktı. Yağmur Yüksel'in durumu sakinleştirme çabalarına rağmen gerginlik devam etti. Mekandan ayrılırken basının yoğun ilgisiyle karşılaşan çift, flaşörlerle olayı tırmandırdı. Barış Baktaş'ın gazetecilere sert tavrı olayı tetikledi. Görgü tanıklarının ifadesine göre, ünlü oyuncu kendisine yöneltilen sorulardan rahatsız olarak sert tepki gösterdi. Güvenlik görevlilerinin müdahalesiyle durumun kısa sürede çözüleceği düşünülse de, Barış'ın kontrolü kaybetmesiyle olay büyüdü. Tartışma sırasında mekanın güvenliği devreye girdi ve polis olay yerine hızla ulaştı. Polis ekiplerinin müdahalesiyle durum biraz sakinleşse de, Barış Baktaş'ın öfkesini kontrol etmekte zorlandığı ve gözaltına alındığı bildirildi. Yaşananlar karşısında perişan ve şaşkın olan Yağmur Yüksel, olay yerinde gözyaşlarına boğuldu. Güzel oyuncunun yakın çevresine, bu gecenin böyle biteceğini hiç tahmin etmemiştim, dediği bildirildi. Barış'ın karakola götürülmesiyle magazin basınında büyük yankı uyandıran olay sosyal medyada da gündem oldu. Kısa sürede binlerce paylaşım alan Barış Baktaş tutuklandı başlığı, gecenin en çok konuşulan konusu oldu. Hayranlar ikiye bölündü, bazıları Barış'ı yanlış anlaşılma olarak nitelendirerek savunurken, bazıları da Ünlü olmanın getirdiği sorumlulukları unutmamalı, diyerek eleştirdi. Tüm gözler Barış Baktaş'ın ilk resmi açıklamasında. Oyuncunun menajerlik ajansı henüz bir basın açıklaması yapmadı. Yağmur Yüksel'in sessizliği şok edici. Magazin basınında bu olayın çiftin ilişkisini nasıl etkileyeceği konusunda büyük bir merak var. Bazıları bu krizin aşklarını daha da güçlendireceğine inanırken, bazıları da yaşananların aralarındaki bağı zedeleyebileceğini iddia ediyor. Romantik bir şekilde başlayan gece, hayranlar için masalsı bir tablo çizdi. Ancak saatler geçtikçe tablo karardı ve Türk magazin basını tarihine geçecek bir skandala dönüştü. Şimdi.